yüz elli beş polis imdat, buyurun. <clears throat> Buyurun. Evet. Evet. Adınızı soyadınızı alayım. Maaşım çekilecek demiştiniz. Buyurun. Tamam. Adınızı soyadınızı, T C numaranızı aldım. Arkadaşlarımızı yönlendirelim. Sizin adınıza Ziraat Bankası'ndan maaşınızı çekip evinize, adresinize gönderelim. Lütfen evinizde bekleyin. İyi günler.
Alacağım var.
Bir tane daha.
Tamam. İşte maaş. Söylüyorum.
iki bin T L'ye kadar ödeme yapabiliyoruz.
Tamam, ne kadar sorun olur.
İsminiz, soy isminiz, İmzanız.
Ne oldu? Başlayabiliriz.
iki bin T L. İlgili evrakları da imzalatıp getiriyorsunuz.
Hiçbir olumsuzluk bulunmuyor. Konu yanlış anlaşılmadan ibaret. Buradan normal değil, bilginiz olsun.
Amca hayırlı günler. Amca kimliğine bakabilir miyiz bir?
Buyurun.
Teşekkür ettim. Amca say istersen.
Sağ olun. Tamam.
iki bin T L ver, sen say istersen yine de maaşını.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Amca.
yetmiş iki yaşındayım. İşte dışarı çıkamıyorum. Onun için Allah size razı olsun. Teşekkür ederim. Var olun.